Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden ben Ali. Bugün sizlere müzik programım olan MYT Müziği tanıtacağım. Öncelikle hemen başlayalım. MYT Müziği tanıttıktan sonra da bir sonraki videoda tabii ki Mobizen'in nasıl kullanıldığını anlatacağım. Devam edelim hemen. Şunu kapatalım. Burada MYT Müzik'te İbolip'i araştırdım. <laughs> İstediğinizi buraya direkt başlıyorum. Direkt konuya giriyorum. Direkt buraya istediğiniz şarkıyı yazıyoruz. Mesela ben ne yazabilirim? İşte sallıyorum, Popüler Türkiye yazdım. Zaten o MYT'nin kendi şeyi. Gördüğünüz gibi burada bir sürü bir sürü müzik var. Bunların hepsini yükleyebiliyorsunuz. Yükledikten sonra mesela Baba Yorgun'u yükleyelim. Hiç dinlemedim ama yine de yükleyelim. Ben video olarak yükledim mesela bunu. Evet, direkt yüklensin. Evet, yüklendi şu an. %100 hadi bekleniyor. Evet. Videolarıma girdiğimiz zaman burada Baba Yorgun'u bulabiliyoruz. Ben genelde müzik olarak sağda artı işaretinin yanında bir tane oynatma işareti var. Oradan müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Tamam, dinlediş gibi olduk. Sol tarafta da müzik işareti var. Müzik işaretine basarsanız hemen yüklenir ve müziklerime gelir. Müziklerime girerim. Gördüğünüz gibi en üstte Baba Yorgun geldi. Benim burada bir sürü müziğim var. Reklamsız çok güzel şekilde izleyebiliyorum. Ve dinleyebiliyorum. Anam anam hayır. Tamamdır. Hemen çıktık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi liste de oluşturabiliyorsunuz. Artı tuşuna mesela dediğim gibi bakın. Burada istediğiniz şarkının en sağda artı tuşu oluyor. O artı tuşuna basarak listelerime ekleyebilirsiniz. Yeni listenin adı diyor. Ben liste oluşturmak istemiyorum. Güzel. MYT'ye giriyorum, müziklerim. Böyle işte arkadaşlar, çok güzel bir ama benim için. Yani çok güzel, kullanışlı. Hatta şöyle göstereyim. İsterseniz bir telifsiz şarkılar yazayım da telif falan yemeyek.
Şöyle bir girelim. Vallahi arkadaşlar telif yemek istemiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda çalıyor. Çıktığımız zaman da yukarıda çalışıyor. Bu da bunun çok güzel bir özelliği. İstediğiniz gibi ileri geri alabiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Evet, uygulama bu kadar. Daha birçok özelliği var tabi. Ama ben bilmiyorum. Size sadece göstermek için gösterdim yani bilin diye. Araştırma yani YouTube'da bulabileceğiniz bütün müzikler burada da var. Hem de YouTube'da mesela ben bir YouTube'dan yine telifsiz müzikler açacağım. Bir videoyu bir durdurayım. Evet, gördüğünüz gibi burada da çalacak şimdi. Şöyle birazcık ilerleteyim. Şu an çalıyor. Biz çıkıyoruz. Çıktığımız zaman gidiyor. Fakat MYT Müzik'te öyle değil. MYT Müzik'te istediğiniz gibi ne kadar çıkın. Ben az önce şu videoya girmiştik sanırım. Kadir GZLTB'ye. Şöyle birazcık ilerletmiştik. Evet bu. Evet. Çıktığı zaman gördüğünüz gibi hiçbir şekilde gitme yok. Bu da MYT Müziğin önemli bir özelliği. Kapatalım. O kadardı videomuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.